Karşınızdayım arkadaşlar. Senin yanında Sami vardım. Sami bir dakika susabilirsin. Neyse arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla beraberiz. Boom Beach diye bir oyunu ilk defa oynayacağım. Ama güzel bir oyundur arkadaşlar. Sizi eğlendirmek için elimden geleni yapacağım. 2 saniye like atmayı unutmayın. Eğer like'lar azalır ya eğer like bu videoyu like gelmezse fazla artık Clash Royale ya da benzeri oyunları bırakacağım. Minecraft ve benzerilerini çekeceğim arkadaşlar. Çünkü artık like'lar azalıyor arkadaşlar. Azalmaya başladı. Ben bunu çoğaltmak istiyorum. Eğer like'larınız azalırsa bir daha video çekmeyeceğim arkadaşlar. Son bir kere çekebilirim. Umarım güzel bir like gelir. Hoş geldiniz Doğukan Şit. Ben oturum açmıştım arkadaşlar. Ama Clash Royale'den falan oturum açtığım için bu da otomatik olarak oturum açıyor kendine. Ne diyor? Savaş kazanacak gibiysen kalan birlikleri kurtarmak için geri çekil diyor. Evet. Niye yüklenmedi arkadaşlar? Bu biraz bekleyeceğiz herhalde. Boom Beach oynamak ücretsiz ancak yükleme için satın alınmayı tamam diyelim hemen şuradan yükleniyor diyor. Evet arkadaşlar geldik. Nasıl? Ne diyor? Bir adam var. Komutanın başarılı bir iniş gerçekleştirdik. Burası kara muhafızlar. Tehdidine karşı operasyonlarımız üstü olacak diyor. Türkçe bir oyun herhalde arkadaşlar. Türkçe'ye çevirmişler. Düşmanın bizi şaşırtması izin vermemeliyiz. Hemen bir keskin nişancı kulesi yapalım. Gözlerimize hep ufuk çizgisinin olmalı diyor arkadaşlar. Hemen bir yapalım arkadaşlar. O ne? Keskin nişancı kulesi. Hemen şunu şuraya. O zaman buraya getirelim arkadaşlar. Şunu böyle büyütelim, getirelim. Evet. Keskin nişancı kulesi. Onlar gözler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyorlar diyor. Güzel. Bu ne? Ben kara muhafızlar teminim Hammer'im. Bu adalar artık bize ait. Sizin zavallı üstünüze ezip geçeceğiz. Umarım keskin nişancı sadece püskürtebilir. Savaşı izle. Diyelim arkadaşlar hemen. Oha! Ne arkadaşlar? İzleyebiliyor musunuz tam ekran? Yok, izleyemiyoruz arkadaşlar. Ne diyor bakalım? Demek gözlerimiz geri püskürttün. Gelecek sefere hiç adil bir savaş olmayacak. <coughs> Diyor arkadaşlar. Keskin nişancımız günü kurtardı. Şu adama bir madalya ver diyor. İnsan almamız ve etrafımızdaki gözgü giymemiz gerekiyor diyor. Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisini birkaç piyade er gönderelim diyor. Ben şuradan kişi ekle diyorum. 100 dakika şunu ekliyoruz arkadaşlar. Sıfır altında hızlandırabiliriz. Ne diyor bakalım? Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var diyor.
Çıkarma gemisi yapalım hemen arkadaşlar. Hızlandıralım. Bu gemiyi biraz daha evet öyle arkadaşlar öyle geçiyor. Bunların alalım. Nasıl hızlandıralım. Piyade erler hazır. Hadi düşmanla savaşalım diyor arkadaşlar. Savaşalım o zaman bize. Siz istediniz biz yaptık arkadaşlar. Düşman üstü. Eğer arkadaşlar bunun devam istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sami Cahil Sami Games sayesinde abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ama basalım hemen. Boom. Birlikte yerleştirmek için. Ya, yeneceğiz sizi. Lan lan o ne lan, taramalı pek gibi tarıyor abi ya. Uf, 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 aldık abi. Abi abi aldı. Abi aldık, Games tutuldu. <laughs> Bok gibi iş yapıyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bi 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 bi. Hadi arkadaşlar hadi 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 hadi. Of abi. Bunlar kim ya? İşgalci püskürttüğün için teşekkürler. Bu iyiliği karşınıza bırakmayacağız diyor. Zafer! Köy bir kez daha kurtarıldı diyor. Geri dönelim diyor hemen. Geri dönelim diyor arkadaşlar. Ne diyor? Çok iyi düşman üstünü yok ettik ve bölgede de ada sakinini kurtardık diyor arkadaşlar. Ana üssüne geri dönelim diyor. Hemen dönelim arkadaşlar. Ne diyor? Komutanımız bir... Evet arkadaşlar anladım. Evet. Evet. Ne diyor? Şuraya basalım hemen arkadaşlar. Altın deposunu yapalım. Ben elmas vererek yapalım arkadaşlar. Bunu yükseltebiliyor muyuz? Not diyor. Bu binayı yükseltmeden önce ikinci seviye kararı gerekli diyor. Bu kim ya? Hey bu harika karga niyeti biraz aramızda yeterince büyük diyor arkadaşlar. Hemen şuradan. Oo vermem abi vermem git ya. Kompet. Ne yapacağız abi biz burada ya? Üf, anlamadım. Bu oyunu anladım gitti ya. Arkadaşlar eğer bu oyunun devam etmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Eğer fazla like gelmezse artık fazla video çekmeyeceğim arkadaşlar. Eski videolarımda duracaksınız arkadaşlar. Çünkü like'lar azaldı arkadaşlar. Bunu mecburum arkadaşlar. Konut odun deposu kasa. Konutu yapalım hemen arkadaşlar. Yok. Konutumuz varmış arkadaşlar. Odun deposu.
Buraya hemen yapalım. İki kaynakla satın diyor. İki bir tane yapalım arkadaşlar. Tamam, bunu hemen şuradan kasa yapalım arkadaşlar. Kasa da şuraya koyalım. Hatta buradan üçünü de böyle hızlandıralım arkadaşlar. Ayrıca fazla video zaten uzun olmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar böyle konuştuğum için özür dilerim. Ne diyor? Top here. O ne? Biz bir yere götürdü. Aa, arkadaşlar hemen geçelim. Geri gidelim arkadaşlar. Umurumda değil arkadaşlar bunlar. Neyse, adımızı derin konut diyor. Konutu alalım hemen şuradan. Kurulu yerleştirelim. İki altın diyor. Bir de buna verelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu da tamam. Ne istiyor şimdi? Altında savunma. Mayın. Keskin nişancı kulesi. Bir tane daha koyalım arkadaşlar. Bir tane buna. Hızlandırmamız gerekiyor zaten arkadaşlar. Kısa bir süresi var. Arkadaşlar merak etmeyin. Mayın diyor. 20 diyor. Mayın neyse artık, neyse arkadaşlar. Kaynaklı satın al diyor. Bir diyoruz. Aa, iki tane aldık arkadaşlar. Abi anladık, tamam. Daha fazla yapacak kargayı dördüncü seviye çıkarmamız lazımmış arkadaşlar. Hemen buna not. Bu bina yüksel üçüncü kargayı dedim ben. 8 verelim ben arkadaşlar. Oha! Bayağı bir istiyormuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Onu dursun orada arkadaşlar. Destek hemen. Radar. Alalım bundan arkadaşlar hemen. Bu nasıl bir şey? Şöyle da bakayım arkadaşlar. Uzun saatlik görün bir şey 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 bir şey. Diyor arkadaşlar, evet biraz bağırarak çünkü artık sesim zaten şey oldu. Hasta falan değilim arkadaşlar, biliyorsun. Sadece hızlı konuşuyorum. Alamıyoruz arkadaşlar. Destekten alamıyoruz. Ne yapıyoruz biz şimdi? Ya pusulaya girelim hemen arkadaşlar. Sen. O ne? Keskin nişancı arkadaşlar, saldırın. Saldır. 180 lira verdik, lanet olsun. Neyse arkadaşlar. Bu işler parayla olmaz koçum. Parayla olmayacak. Burada bizim aldık abi burayı. Saldırın. Keskin nişancı kulesine saldırın. Alın o keskin nişancı, zaten gerisi kolay arkadaşlar. Yani alın adamlarım. Anne neyse neyse artık arkadaşlar. Bombayı kullanmayacağım, o bizim herhalde özel. Arkadaşlar güzel bir oyunmuş. Ben beğendim ama fazla uzun süren şeyleri var yani. Fazla güzel bir oyun olmaz yani. Ben beğendim ama siz beğeniyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Aa, burada sürede de var arkadaşlar. Bu sürede tamamlayamazsınız. Geçemiyorsunuz herhalde. Burada geri çekip butonu var. Evet aldık arkadaşlar. Uf, fena patladı.
Ne diyor abi? Tüm güç taşlarının kap diğerler diyor. Korktular herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zafer. Yeni bir zafer aldık arkadaşlar. Geri dönelim. Herhalde bayağı bir var. Uçucu malzemeler. Hemen eve dönelim arkadaşlar. Yapacak bir şey kaldı mı diye bakayım arkadaşlar. Yoksa videoyu sonlandıracağım. Bakayım orada özel güçler falan var mı? Buraya bakalım hemen. Arkadaşlar bugün bu kadar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Zaten benim bir işim var. O yüzden video kısa tuttum. Eğer bu oyunun devam etmesini istiyorsanız like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.